Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Hapishanede başladık gene. Buradan kaçacağız mı? Oturduk hadi burada. kırk beş bak. Hayret bir şey ya. Helikopter çağırınca buraya geliyor mu? yirminci sezon. Oo. Buradan kaçalım. Evet. Lağımdan kaçıyoruz arkadaşlar. Biraz kokuyor etraf ama olsun. Özgür olacağız sonuçta. Anam düştük. <laughs> Çabuk çabuk. Ha, akıntı hızlandı. Çıkamıyorum. Kendi gidiyor, otomatiğe bağlı. Olduğumuz yerde zıplıyor sanki. Neyse bırak gitsin ya. Olur lan. <laughs> Dikkat diyor. Düştü. <laughs> Kaçtı değil, kaçtı değil. Bize değil. İyi. Çabuk arabaya bin. Tamam. Dur. Şu an nereye gittiğimin hiç önemi yok. Buradan yeter ki uzaklaşayım. Gitmem gereken bir yer vardır muhakkak. Ama temin de gitmeye kalktım, yakalandım. <laughs> Şimdi bu sefer bilmiyorum nereye. Ah! Gene kaza yapacaktık ha.
Silahımız yok. Silah alalım. Nereden alacağız? Silahçıdan. Dur. Ne dükkanıydı bu? Bir şey yazıyordu. Kontrol dükkanı mı? En son hatırladığım buralarda bir yerde olması lazım. Haritaya baksak. Aha. Gele gele polis karakoluna geldik. <laughs> Dur abi yanlışlık oldu. Biz geri gidiyoruz. Silah almaya karakola gitsek olurdu yani. Şuralarda bir yol yok mu ya? Heh. Çok döndük. Garaj. Haritadan bakalım. Hmm, tamam, Volkan, Krater City, Poligon. Şurası. Mor alana gideceğiz. Demek ki doğru yolda mıyız? Bakalım. Hayır değil. Ha, şuradan sağa dönebiliriz. Evet. Önümüzü göremiyoruz ama olsun. <laughs> Dur. Durma. Sen çekil. Şurada. Oh, zırhlı araç. Ha, bir dakika. Ben şöyle gitsin. Şu, pardon. Usta. Hayda araba kaza yaptı. Polis arabasının yanında alınmaz ama ne yapalım? Eee. Parayı e, bizim arabada gitti. Hayret bir şey ya. Arabadan iniyen araba yan dönüyor. Bu beleş. Ha? Ne oldu? Işınlandık galiba. Yan taraftaydım. Bak. Ha? Işınlanmayı buldum, ışınlanmayı buldum. Arabaya binmeye çalışıyorum, ışınlıyor beni. <laughs> Bir dakika. Tamam neyse yürürüz. Yoksa... Ha. Bedava araba. Evet. Dur dur dur. Dur diyene kadar frenler biraz geç tutuyor. Bak. Ne? Bütün direkleri kırdık.
Şu haritaya bir daha bakayım. Kaybolduk. Ha, arkamızda kalmış silahçı. Çabuk hızlanıyor ama durmuyor. Şurada bir yerde. He he, mor. Tamam, şurası. Ha, ben buldum. Dur dur dur. Frene bastıktan bir dakika sonra falan duruyor. O da iyi. Ne yapalım? Usta bize bedava silah lazım. Parayla diyor. Bunu aldık. Bu da free'ymiş. Tamam. Sonra dürbün olmaz. <clears throat> Bu da ekibe alalım. Telsizi alalım. Konuşmalarda ineriz. Tamam. Şimdi gideceğimiz yer belli. Belli mi? Değil. Hı? Arkadan bakalım da bir gidelim.